Şey, yaz bunu nefes al Evet hocam eee <laughs> yeni endemik e, bitki merkezlerinden birisi olan e, Ergan Dağı'nda TÜBİTAK'ın desteğiyle bir proje yürütüyoruz. Gördüğümüz gibi şu anda bitkinin çiçekleri üzerinde koleoptera takımı dediğimiz e, takımın böcekleri var. Bu böceklerin özellikle bitkilerin çiçeklerinde gezerek vücutlarına yapışan polenleri bir başka bitkinin aynen şurada olduğunuz gibi şu polenlerini almakta veya başka bir çiçeğe götürerek tozlaşmanı sağlamakta. Ergan Dağı'nda 5'er 100 metre yüksekliğe bağlı olarak 1500 metreden başlayarak 4 istasyonda yaklaşık 35 farklı alanda çalışmalarımızı yürütüyoruz. Türkiye'de böyle bir dağın bitki ve böcek ilişkilerini başka bir ifadeyle o dağdaki tozlaşmaya katkıda bulunan böceklerin komple bir şekilde çalışıldığı başka bir çalışma yok. Bu ilk çalışma niteliğinde olacak. Derinliği 9 milim. Evet. Tutmuş olduğumuz kayıtlardan ve saha gözlemlerinden hangi bitki türlerine polinatör olarak hangi böceklerin geldiğini kaydediyoruz ilginç bir gözlem olarak özellikle bitki türlerinin çiçeklere özelleştiğinde onları tozlaştıran böcek sayılarının, böcek çeşitlerinin gittikçe azaldığını görüyoruz. Ve özellikle daha özgü endemik bitki türlerinin bazılarına sadece tek bir tozlaştırmak için böcek çeşitinin geldiğine e, bu bir buçuk yıla aşkın e, süre e, sonunda e, fark ettik. Araştırmamızın ilginç bulgularından birisi de buydu. Örneğin bazı e, özelleşmiş çiçeklere sahip e, geven çeşitlerinin tek bir e, Bombus arısı tarafından tozlaştırıldığı ve yine e, işte taşkıran e, bazı taşkıran türlerinin tozlaşmasında sadece tek bir sinek e, türünün etkili olabileceğini kaydettik. Etiketliyoruz. Servarun etiketiyle. İşte bunun türü neymiş? Nereden toplanmış? Kim toplanmış? Ne zaman toplanmış?